Şimdi Fenerbahçe'nin geniş kadrosu da vardı. Oğuz eğer hazırsa ona da birazdan e, bakmak istiyorum. Hazır olduğunda verebilirsin. E, çünkü bazı izleyicilerimizin özellikle kadroya dair bazı kafalarındaki soru işaretleri var.
Ne mesela?
Hocayla ilgili de mesela dinamikleri bilmemesine e, takılan izleyiciler var mesela.
Evet, konuştuk onu ama burada da işte yönetim faktörü devreye girecek.
Hı hı.
Şimdi e, Fenerbahçe'nin önünde bir seçim var.
Evet.
Seçimde adaylar var. E, kötü gelen şampiyonluk hasretiyle süren bir dönem var aynı başkan yönetiminde. E, burada artık başkan, sportif direktör, futbol direktörü, kimse profesyoneller hocaya yardımcı olacak. Orada Gökhan Gönül diye bir isim var.
Evet.
Fenerbahçe'nin çok iyi dinamiklerini bilen, Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a transfer olmuş olsa bile Fenerbahçeliliğinden taviz vermeyen, ailecek böyle bir profil çizen Gökhan Gönül var.
Kardeşi var bu arada yine.
Bunlar da hocaya yardımcı olsun diye var. E, dinamikleri öğrenip öğrenmemek Tedesco'nun kariyerini belirleyecek. Tedesco buradan Fenerbahçe'de başarılı olursa tekrardan Avrupa'nın üst seviyede takımların hala merceğinde.
Evet.
Oralara gidebilir. Ama aksi halde bundan sonraki rotası Fenerbahçe sonrası daha alt seviye takımlara gider. Burada bir kırmızı, burada kırmızı çizgide yer alan bir teknik adam konumunda şu anda.
Evet. Yıldızlaşabilir yani burada dediğin gibi. Peki şöyle bir geniş kadroya bakalım. Mesela bir izleyicimiz e, omurgadaki eksiklerden bahsetmiş. Top tutan bir santrforumuz yok. altı numara performansı bence şüpheli. E, Skriniar'ın savunmada tek başına çok fazla liderliği ele aldığından bahsediyor. Geniş kadroya baktığında burada katıldığım bir konu var mı?
Şimdi e, bakalım adım adım gidelim. Yani Brown iyi bir bek.
Olur. Bence de.
Değil mi? Muhteşem değil ama muhteşem olabilir.
Hı hı.
O vaat var. Levent e, zaman zaman süre aldı. Mourinho'nun e, dinamitlediği bir oyuncu. Hiç fayda alamadı. Bir oynattı sonra kesti. Becao'yu hala soru işaretli bırakayım. Çünkü sakatlık vesaire geri gitti. Oosterwolde bence net sol stoper.
İyi bir oyuncu ama ya sol mesela dörtlü oynandığında Oosterwolde sol bek olarak alındı.
E,
İleriye de çok e, güzel bir şekilde gidebilen bir oyuncu ama net bir stoper mi sence?
evet. Sol stoper oynar. Alışır. Çok genç. O ayakları iyi. Biraz e, Skriniar gibi kaliteli stoperin yanında Oosterwolde'den eğer beraber oynamaya devam ederlerse daha çok verim alınır.
Hı hı.
Zaten hep <clears throat> bu sistem böyle genelde kurulur. Daha bilinçli bir stoper, yanına biraz daha genç, e, gelecek vadeden bir stoper.
Evet.
E, Semedo, Mert herhalde herkes beğenir.
Bence de yeterli.
Tamam. E, Bart, evet onu saymadım bile artık.
Kale zaten Ederson. Orada da bir soru işareti yok.
Yani Avrupa'nın, dünyanın en önemli beş kalecisi arasına yazarım.
<laughs>
İrfan var bir de orada.
Hı hı. Şimdi orta sahaya bir gelelim.
Orta sahaya gelelim. Mert Hakan'ın üstünü çizelim. Mert Hakan o denklemde olmaz.
Hı hı.
Bartu'nun üstünü çizelim. O denklemde olmaz. Sadece ismen varlar.
Alvarez'de bir iki hafta göremeyeceğiz onu da.
Evet ama diğer oyuncuları saydığında Fred, İsmail, Asensio, Talisca, Szymański. Profiller hep aynı olmasa da banko oynatabileceğiniz oyuncular.
Evet.
Ki ben burada Talisca'nın yanına soru işaretini bırakayım. Ben çok fazla Tedesco'nun e, Talisca'yı kullanacağını düşünmüyorum.
Hı.
Yani öyle ilk on bire falan Talisca'nın monte edileceğini ben düşünmüyorum. Ha.
Asensio geldiği için mi diyorsun yoksa onun oyun
E, Asensio'dan bağımsız hocanın oyun planı, isteği, sistemiyle beraber.
olabilir.
Nene ve İrfan Can herhalde herkes için e, güzel bir kanat.
Evet, kanat Kerem zaten Oğuz.
Kerem ve Oğuz herkes için iyi bir kanat e, alternatifi. Forvet'te benim kuşkularım var.
Şimdi Duran konusu bu arada bir soru işareti. Sosyal medyada çok fazla konu dönüyor.
Sakatlık var. Hı hı, evet.
Fenerbahçe cephesinden e, yalanlamalar geliyor bazı muhabirlere. E, bir sakatlığı söz konusu.
Neye yalanlama geliyor mesela senin gördüğün?
Yani uzun süreli bir sakatlığının olduğunu söyleyen e, arkadaşlarımız vardı basından.
Hı hı. Evet.
Fenerbahçe e, bu kadar uzun ve e, kötü bir sakatlığının olmadığını söyledi ama sanki yok.
Bir resmi açıklama yok ama.
Ama belli ki bir süre olmayacak ki ameliyat konusu da var.
Hı hı. Peki neden bu kadar hani gizleniyor?
Böyle bilmiyorum. Evet, Duran'la ilgili bir sessizlik var.
Hani iletişimde sanki bir hani diyebilirsiniz ki ya Duran'ın e, sakatlığı var. İncelemeler devam ediyor.
Evet.
Sağlık heyetimiz önümüzdeki günlerde gerekli açıklama yapacaktır. Bitti.
Evet.
Her, ama hani burayı sanki iletişimde bir problem var. Neden güzel ifadelerle bu işi kesmiyor da Duran'da bir problem yok. İki hafta oynaması beklenmiyor. Önümüzdeki günlerde bilgilendirme yapılacaktır. Bitti.
Ama Fenerbahçe'nin biraz da olayı bu yani. Hep böyle gizemli değil miydi?
Ama bu gizem iyi bir gizem değil ki.
Evet, çünkü bu sefer farklı algılar olmaya başlıyor.
Yani e tabii şeffaf olmazsan bak şey sezonu kapattıysa sezonu kapatmıştır.
Mesela sezonu kapattığı haberleri de gördüm ben mesela X'te.
Futbolun içinde olan bir şey sakatlık.
İşte bir açık.
Icardi sezonu kapattı kapatmadı mı dendi. Ne bileyim Oosterwolde geçen sene büyük bir sakatlık yaşadı. Açıklayacaksın, bu çok basit. Anlamadım yani eğer orada hani oyuncu bazlı bir problem varsa bu akla geliyor bu sefer.
Evet. Bir netlik kazansa o durum çok iyi olur gerçekten.
Yani evet. Bir daha sanki net açıklamayla bunu söyleyebilirler.
Ama bu hafta e, muhtemelen çok yüksek ihtimal görmeyeceğiz zaten Duran'ı ama
Bu da bence bak hata değil mi? Muhtemelen. Çünkü bilmiyoruz.
söyleyemiyorum çünkü emin değilim, hiçbir açıklama yok.
Evet. Doğru. Ee, biz, bana gelen duyumlarda bir ay kadar olmayacağı.
Evet.
Ama duyum. Hani net bir, bir şeye dayandıramıyoruz yani.
Net değil.
Bir sakatlığı ne olduğunu bilsek doktorla konuşuruz. İşte sağlık heyeti belki açıklama yapar. Daha e, net şeyleri söyleyebiliriz.
Peki eğer uzun bir sakatlığı varsa bu santrfor hattındaki rotasyonu nasıl etkiler sence?
Evet. O zaman bir sıkıntı yaşayabilir Fenerbahçe. Çünkü Cenk'in e, fizik olarak bir kayıp olduğu, kayıpta olduğu, maç temposunun çok geride olduğu bir gerçek. Ama bence iyi bir üçüncü forvet kadroda olabilir.
Evet.
Ama burada El Nesri ile bütün sezonu
Hı hı.
Ya da ilk yarıyı geçirebilir misiniz? O e, hani ortada kaldığım bir konu. Alternatif üretelim. Belki Talisca'yı oraya zaman zaman kaydırabileceğin bir şablon olur ama e, Tedesco'nun oyununda da çok tutmaz.
Doğru. Olabilir.
Bu da bir gerçek. Eğer Duran'da bir problem varsa Fenerbahçe özellikle forvette sorun yaşar.
Peki Fenerbahçe'yi yavaştan noktalayacağım. Ee, Pazar günü oynanacak maçla ilgili e, senin beklentilerini soran çok fazla izleyicimiz var. Özellikle çift forvet oynar mı Tedesco diye soranlar var ama orada Duran'ın durumu belirsiz olduğu için çok da ihtimal gözükmüyor.
Evet. Yani çift forveti şöyle söyleyeyim. Biraz önce e, aslında dile getirdim. Talisca En-Nesyri'yi belki oynatabilirsiniz.
Hı hı.
E, ama şu da unutulmasın. Trabzonspor gibi yeni teknik adamıyla e, varlığını daha çok çalışmak, daha çok çaba sarf etmek, daha fiziksel mücadeleye dayandıran bir takıma karşı Talisca her zaman risk. Talisca savunma bölümünde işin yok.
Evet.
Bak geri kalan bütün oyuncular savunma bölümünde olur.
Doğru.
Ama e, forvetiniz zaten ileride. Bir de üstüne Talisca'yı eklerseniz bu benim için bir kuşku olabilir.
Peki e, oradan yavaştan böyle Trabzonspor'da yapalım istiyorum.
Hı hı.
Öyle gidelim mi Serkan? E, hem karşılaşma için biraz da karşılaştırmalı da gideriz. Trabzonspor ve Fenerbahçe maçından beklentilerin ve Trabzonspor açısından iyi de lige başlamışken ama oyun olarak da kafalarda soru işareti kalmışken milli aradan nasıl bir dönüş beklersin?
Evet. Şimdi tam bir böyle milli piyango diyeyim. Yani ne çıkacağı belli değil.
<laughs> Evet, doğru.
Amorti de çıkabilir, büyük ikramiye de çıkabilir. Trabzonspor'un durumu o. Çünkü e, takımda eksikler var. Yönetim onları kapatmak için birçok transfer yaptı.